Gittiler bir markete. Dünkü alışveriş saati, dakikası, fiyatı belli. Markette olmaz yok. Bir elma alabilir miyim? Tabii. yirmi altı lira yirmi kuruş. Bir limon ver. yirmi üç lira elli bir kuruş. Bir şeftali otuz sekiz lira. Bir armut otuz bir lira on dokuz kuruş. Bir avuç kiraz sekiz tane. sekiz tek kiraz. Allah rahmet eylesin. sekiz tek kiraz seksen lira. üç tek canerik yirmi bir lira altmış kuruş. Bir tane muz yirmi beş lira doksan bir kuruş. Bir kaseye sekiz kiraz, üç erik, bir şeftali, bir elma, bir limon, bir armut koydun mu iki yüz kırk altı lira. İşte hani diyor ya ben ekonomistim, ben bilirim ben. Bu memleketi bu hale sen getirdin Erdoğan, sen, başkası değil. Şimdi benzin ve mazota üst üste zamlar geliyor. Bunun en kötü özelliği şu. Hani diyor ya dünyaya bir cisim yaklaşıyor, meteor geliyor. Benzine ve mazota zam geldi mi iğneden ipliğe her şeye zam geliyor demek. Çünkü hem nakliye giderleri açısından hem üretim enerji giderleri açısından ikisine zam geldi mi her şeye zam gelecek. İğneden ipliğe, ekmekten çocuğun çorabına kadar her şeye zam gelecek. İki gecede bir, bir buçuk lira, bir buçuk lira. Dün gece gelen yüz yetmiş lirayla birlikte maalesef bir litre mazot elli lirayı geçti. elli iki lira elli üç lira oldu. Ve bir litre mazottan alınan vergi yirmi lirayı geçmiş durumda. Şimdi onu söylüyorsun bir şey, bunu söylüyorsun bir şey. AK Parti'nin yıllarca yaptıklarını savunan bir takım sahada elemanları, televizyonda elemanları, sosyal medyada bir takım savunucuları vardı. Onlara, onlara mazota zam geldi deyince ne diyordu? Beni ilgilendirmez ki. Ben zaten elli liralık alıyorum. Al sana elli liralık mazot. Al sana elli liralık mazot.
O bana ne zaten elli lira alıyorum diyen elli liraya artık bir litre mazot alamıyor. Burası da gitti. Ama ona, ona sen iki bin on sekizde Tayyip Bey'e oy verdin, biz yapma dedik. Biz dedik ki bu tek adam rejimi Türkiye'ye iyi gelmez. Tayyip Bey gelirse ekmek küçülür, zamlar gelir. O dedi ki verin yetkiyi, görün etkiyi. Bakalım nasıl düşüreceğim enflasyonu, ucuzlatacağım hayatı, nasıl düşüreceğim faizleri, doları, euroyu, mazotu, benzini nasıl indireceğim görürsünüz. Yetkiye ihtiyaç var. Verdiler yetkiyi, gördük etkiyi. Bu tek adam rejimi başladığında, tek adam rejimi başladığında elli litre mazot bunu dolduruyordu. Tek adam rejimi geldiğinde elli lira verdin mi bu kadar mazot alıyordun. Şimdi bir litre mazot alamıyorsun. Bundan sonra Recep Tayyip Erdoğan'ın tek adam rejiminin etkisini merak edenler bunu görsünler. Bir yanda bir bidon mazot, bir yanda bir litre bile alamayan mazot. Bunun için yaz geliyor. Yaza girerken önce meclis grubumuz emekliye seyyanen zam verilmesi için doğru bir seyyanen zamla emeklinin bu ıstıraptan kurtarılması için kanun teklifimizi hazırlıyor, sunacağız ve meclis kapanmadan emekliye seyyanen zammı gündeme getireceğiz. Ayrıca asgari ücrete ara zam için hem temaslarımızı sürdürüyoruz, hem asgari ücret önerimizi somutlaştırıyoruz. Onu önümüzdeki haftalarda netleştireceğiz ve asgari ücrete Temmuz hakkında seyyanen, Temmuz ayında seyyanen zam yapılması için bir büyük mücadeleyi hem mecliste hem de sahada, sokakta, meydanda vermeye devam edeceğiz. Bu ülkedeki insanların seyyanen zam almak da, ara zam almak da analarının ak sütü gibi helaldir. Bu zammı ya alacağız ya vermeyenleri yollayacağız.